Hala ihracat maillerine başlarken otuz yıllık kalıbı mı kullanıyorsunuz? Dear nokta nokta, this is nokta nokta, from nokta nokta. Biraz objektif olalım. Empati yapalım. Sizce gerçekten on bin kilometre ötedeki satın almacı John o mailin Hakan'dan mı Ayşe'den mi geldiğini umursuyor mu? İsminizin gerçekten satın almacının umurunda olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ya da Nestle Ferrero'da falan çalışmıyorsa şirketinizin isminizin bir önemi var mı sizce? Yani mail Ahmet Hırdavat'tan gelmiş, Mehmet Hırdavat'tan gelmiş. Satın almacı için ne önemi var? Bu bilgiler zaten imzanızda var ve o satın almacıya gelen bir milyon beş yüz bin mail hep bu şekilde başlıyor. Daha girişten belli satış maili oldu. Tam okumadan silmelik mail. Satın alma direnci denen bir psikolojik olgu var satın alma işleminde etkin olan ve siz o direnci bir kere uyandırdığınızda geçmiş olsun, artık söylediklerinizin hiçbir anlamı kalmıyor. Hiçbir çekiciliği kalmıyor. O nedenle mailimiz hem ilgi çekici bir girişe sahip olmalı ki devamını okutsun, hem de satın alma direncini uyandıracak kalıp kullanmasın ki spam'e gitmesin. beş haftalık ihracat kampımız İhracat Atölyesi'nde bunun gibi sizi satışa götürecek olan bütün nüansları ve teknikleri püf noktalarıyla beraber hem anlatıyoruz, hem gösteriyoruz, hem uyguluyoruz. Kayıtlar başladı.